Ekonomimizin kaçakçılık, kumar, fuhuş tabanına oturtulmasına sebep olanlar neyi iade edecekler? Yakılan ormanlarımız nasıl ödenecek? Kim kimle barış yapıyor? Bana PKK'nın 1984 yılında silahlı mücadeleye başladığı günden bugüne kadar Türkiye'nin kaybettiklerini kim iade edecek? Bu örgütün Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne musallat olmuş insanları bir şeylere icbar etmesi, onlara şartlar dayatmasının manasını bana niye